Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün gördüğünüz gibi Saftirik kitabımız var burada.
Evet, bugün burada Saftirik kitabımız var. Peki neden Saftirik kitabını buraya koyduk Beren?
Çünkü bunu abone olan bir kişiye hediye edeceğiz.
Bravo Beren. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz kitabı bizim kanalımıza Cuma gününe kadar abone olan bir kişiye hediye ediyoruz.
Arkadaşlar cumartesi kim alacağını açıklayacağız. Açıklamadan olmaz.
Evet. Evet arkadaşlar, cumartesi günü de açıklayacağız. Yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olmak.
Arkadaşlar kitabın içini göstereyim.
Hmm. Beren, sen bu kitabı okudun mu peki?
Hayır, çünkü yeni alınmış.
Vay, bakalım hangi şanslı arkadaş bu kitabın sahibi olacak?
Arkadaşlar şuna ya.
O neymiş ya?
Bilet para gibi bir şey.
Hmm, neyse, çok fazla kitabı anlatmayalım arkadaşlara. Okurken kendileri okuyarak şey yapsınlar.
Evet. Arkadaşlar bu on birinci kitap. Başka kitaplarda hediye edeceğiz ya da başka bir şey.
Evet. Evet arkadaşlar, bu kitabımızın adı Karışık İşler Bunlar. Bakalım bu kitabın sahibi kim olacak?
Hay.
Yapmanız gereken tek şey...
Grege'nin Günlüğü baba.
Evet, yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olmak ve e, kanalımızı takip etmek. E, like atmak.
Like atmak.
E, abone olan bir kişiyi bekliyoruz. E, kendinize iyi bakın.
Evet. Ay.
Cumartesi günü görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Bye bye.